Merhaba arkadaşlar, Jennifer Lopez'i sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Kocaman bir kalçası var böyle. Doris, neden seninki o kadar küçücük? Lütfen ve lütfen, tamam mı arkadaşlar? Biz kendimizi başka biri karşılaştırmıyoruz ve dikkatinizi çekmek gerekirse hani benim kollarım J.Lo'dan da daha küçük. Ama hepimiz böyle sıkı bir kalça sahibi olabiliriz ve onun için J.Lo'nun hareketleri yapıyoruz. 6 tane egzersiz çok da eğlenceli. Size bir bant lazım olacak ama tabii ki bantsız da yapabilirsiniz. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? İsterseniz bir ısınma videosunu daha önce yapabilirsiniz. Sonra hemen 6 egzersiz, birincisi için sumo squat'a geliyoruz. Sizin ayaklarınız omuz genişliğinden daha geniş. Ayak parmaklarınız dışarı bakıyor. Ağırlığınız çökünce mutlaka topukta arkaya oturuyorsunuz ve iyice çömeliyorsunuz. Okey, sumo squat bu. <laughs> Şimdi ama yürümeye başlıyoruz. İlk hareketimiz bu. Çökün, hadi. <laughs> Süpersiniz. 6 hareket. Hepsi gerçekten kalça odaklı. Tamam mı? Yuvarlak ve sıkı olsun. Her kalça farklı ama sıkı olsun istiyoruz. Değil mi? Hani böyle puding gibi oynamasın. <laughs> Evet. Hadi çalışıyoruz. İyice çömeldik. Buradayız. Yürüyoruz. Kaldırın ayaklarınızı. Hadi hadi hadi. <laughs> Süper. Hadi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Süper. İkinci harekette squat. Okey. Şu. Yeniden sumo squat'tayız. Çömeliyoruz. Şu. Şimdi ayak parmak üzerine çıkıyoruz ve kalkıyoruz. Şu. Hazır mıyız arkadaşlar? <laughs> Hadi çöktük. Bu. Kalktık. 2. 12 tane istiyorum. 3, 4, 5, 6. Yarısı bitti. 7.
8, 9, 10, 2 tane daha. 11 oldu ve son. Burada hissedeceksiniz iç bacağınız da çalıştı. Şimdi bandınız varsa onu kullanın çünkü daha çok çabuk şeklinde etkisini alacaksınız. Olmazsa bantsız yapabilirsiniz. Hiç sorun yok. Şimdi sizin ayaklarınız omuz genişliğinde arkadaşlar. Bandı tutuyorsunuz. Mesafeyi kendinize göre ayarlamanız gerekecek. Hareketi gösteriyorum. Şu. Ben mesela bantlarımı buradan tutuyorum. Okey. Benim dizlerim hafif bükük. Şimdi buradan düz bir sırtla yavaş yavaş kalkıyorum. Şu. Omuzlarım geride. Benim karın kaslarımı sıkı. İniyorum. Şu. Fazla <coughs> pardon bükmüyorum. Bir daha şu. Ve geri geliyorum. Okey. Siz karar verin. Ya bantla ya da bantsız yaparsınız. Okey. Başlayalım mı? 12 tane hedefimiz. Başlıyoruz. Hafif bükük dizlerimiz. Yavaş yavaş kalkıyoruz. 1. Karşıya bakın. 2. 3. Bandınız yoksa ama mesela su şişeleriniz varsa evde onları böyle önde tutarak yapabilirsiniz. Ve 7. 8. Burada sırtınız da çok güzel çalışıyor. 10. 2 tane daha. 1. 2. Çok güzel. Bandı sonra bir daha kullanacağız. Ah, bir şey var beni rahatsız eden. Neyse biz devam edelim, tamam mı? Çok güzel başladık çünkü. Bir tabure, bir sandalye, hani böyle arkaya hazır etme, hareket etmeyen bir şey bulun. Matın üzerine koyarsınız, daha sabit kalıyor. Ben öyle gördüm. Şimdi soldaki ayağınızı taburenin üzerine koyuyorsunuz.
Sağdaki önde ve burada şu ayarlama yapacaksınız arkadaşlar. Sizin diziniz tam ayağınızın üzerinde kalacak şeklinde. Hani bunu istemiyorum. Çok öne geliyorsunuz o zaman. Dümdüz şeklinde inersiniz. Süper olacak. Bir duvardan destek alabilirsiniz. Denge kurmak zor gelirse. Ve başlıyoruz. Şu lunge. Ama öbür bacak yukarıda kaldığı için bu çok daha zor. Çünkü vücut ağırlığınızı tek bacakla kaldırıyorsunuz. 4 oldu. İyice çökün. Hani bu kalçada inanılmaz bir etkisi yaratıyor. 5, 6, 10 tane. 7, 8, 9, 10. Hissediyor musunuz? Benimki yanıyor. Ve bunu daha zor da yapmak istiyorsunuz ağırlıkla. Ama bu bir sonraki <laughs> videomuzda olsun, tamam mı? Buradayız, ayarlama yapıyoruz. Okey, destek alalım duvardan istiyorsanız. Dümdüz şeklinde çöküyoruz. Şu. Ve iyice çöküyoruz. Hadi. 1. Topuktan geri basıyoruz. 2, 3. İyice oturun. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şunu mesela koltukta da yapabilirsiniz. Hani televizyon seyrederken ayakkabısız tabii. Bir tane bacağınızı kaldırın. Orada film seyrederken kalça çalıştırabilirsiniz. Okey. Şimdi bu arada benim ayakkabılarım temiz. <laughs> Şeyse buraya bir şey olmaz. Ayaklarımı üzerine koydum. Şimdi kalçamı kaldırıyorum. Bu. Okey. Ve indiriyorum. Daha zor olsun isterseniz o zaman buraya ağırlık alabilirsiniz. Ya da bandı öyle ayarlayacaksınız ki daha çok, mesela şu. Şimdi daha zor oldu. Okey. Başlayalım mı? Hadi. 1. Yavaş yavaş. 2. Süpersiniz. 12 tane istiyorum. 3.
4. Daha zor olsun dersiniz. 5. Bu feci yalnız. 6. Hem bant hem tek bacak <laughs> yapabilirsiniz. 7, 8, 9, 10. 2 tane daha. 11, 12. Çok iyi. Şimdi size son hareketi göstereceğim. Yeniden bantı kullanabilirsiniz ama yoksa kullanmanız gerek yok. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir ayakla bu bandın üzerinden geçiyorsunuz. Şimdi masa pozisyonu alıyorum sizi. Tamam mı? Şimdi geri kickbacks. Şu. 1, 2, 3, 4, 5. Hissediyor musunuz kalçada? 6, 7, 8. Az kaldı. 9, 3 tane. 10. Son 2 tane. 1 ve son. Çok iyi. Öbür tarafa geçiyoruz. Bitiyor. Bu antrenmanı, yani doğrusunu söyleyeyim, ben mesela bunu 3 kere yaparım. Hani 3 set çıksın diye. O zaman tabii daha etkili oluyor. Siz de öyle yapabilirsiniz. Okey. Şimdi sağ bacak. İyice tutun bandı. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2 tane. Son 1, son. Süpersiniz. Dediğim gibi bu antrenmanı 2-3 kere böyle kalça ve bacak gününüzde yaparsınız. Çok harika sonuç alacaksınız. Bu kalçayı gerçekten toparlayabilirsiniz. Ama Doris çok fazla yağım var dersiniz. O zaman kardiyo ile kombine edebilirsiniz. Çok seviyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.